Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle VAVOO TV Pro Error GUI hatasını göreceğiz. Hatamız tamamen şu arkadaşlar. Ben indirmiştim. Bakalım. Sizde de aynı hatayı verecektir. Ben internetten araştırdım arkadaşlar. Bulamadım. Evet, bir saniye. Şuradan hemen açalım arkadaşlar. Ya da Google Chrome'dan bakın arkadaşlar. Error unable to create GUI .exciting diyor arkadaşlar. Bunun çözümünü göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Öncelikle VAVOO normal VAVO'ysa, yani normal internetten indirdiğiniz VAVO'ysa bunu indirmeyin arkadaşlar. VAVOO TV Pro onu indir var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi bu sorunun sebebini göstereceğim. Buradan aygıt yöneticisi diyoruz. Yöneticisi. Evet arkadaşlar, aygıt yöneticisi diyoruz. Arkadaşlar biraz bilgisayarım kasıyor, kusuruma bakmayın. Çok kasma. Evet, açıldı. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Görüntü bağdaştırıcılarına tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, benim bu görüntü bağdaştırıcıların altında VIA Chrome 9 HGP VDDM 1.1 var arkadaşlar. Sizde bu olmayacak. Sizde genellikle standart VIA grafik bağdaştırıcısı ve vesaire. Yani %50, %60 ihtimal standart VIA grafik bağdaştırıcısı olacak arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Sizin ekran kartı driver'ınız yok arkadaşlar. Silinmiş. Oyunları da açamazsınız arkadaşlar bu şekilde. Böyle uygulamaları da açamazsınız. Evet, bu uygulama VAVOO internetten maç izlerken donduruyor arkadaşlar. Bu uygulama ile kesintisiz IPTV kullanacaksınız. Evet, buradan bu hatayı düzeltme yapacağınız işlemler arkadaşlar. Driver Booster yazıyorsunuz. Evet, indiriyoruz arkadaşlar bunu şimdi. Şunları kapatayım arkadaşlar. Kasmasın.
Evet, Driver Booster 8.0.2.181 Windows için indir diyorsunuz arkadaşlar. Ben uygulamayı açmayacağım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Yani size gösteriyorum nasıl indireceğinizi. Evet, buradan down çıkıyor arkadaşlar. Bakın up to down en son versiyon deyip indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben size hemen şuradan nasıl kurulacağını göstereyim. Driver Booster. Evet arkadaşlar, bakın buradan ben göstereyim. Bakın burada açtığınız zaman arkadaşlar ekranda scan diye bir tuş gelecek. Bu tuşa basacaksınız arkadaşlar ve taratacaksınız bilgisayarınızı. Sonra arkadaşlar size güncel olmayan bütün şeyleri gösterecek, sürücüleri. Sonra arkadaşlar üstte Up to Now diye bir yeri var arkadaşlar. Oraya tıklayacaksınız. Yani uygulamaları yükle diyecek. Hemen buradan gelecek, bakın yükleniyor diyecek. %54, %100 ve sonra arkadaşlar sizden geri bilgisayarı başlatma isteği gösterecek arkadaşlar. Bu değil ama herhalde arkadaşlar resimleri. Burada bilgisayarımı yeniden başlat dediğiniz arkadaşlar bütün programlarınız yüklenmiş olacaktır. İnşallah işinize yarar arkadaşlar. Ben yaptım oldu. Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.